Gloster e, ırkı kanaryalar bin dokuz yüz yirmi yıllarında e, İngiltere'nin Gloucestershire kentinde ilk geliştirilmiştir. Bunlar kendi aralarında ikiye ayrılırlar. E, korona ve konsort türleridir. Korona türleri tepelikli olan, yani şapkalı olan kanaryalılardır. Konsort türleri de şapkasız olan kanaryalardır. E, bunların e, elde edilmesi için sorguçlu, taklacı kanarya ve e, küçük sınır süslü kanaryaların birleştirilmesi sonucu bu türler ortaya çıkmıştır. E, ideal bir e, Gloster kanaryanın özellikleri e, tepenin, yani korona ise e, tepenin özellikle gözleri örtmemesi gerekmektedir. E, kırk beş derecelik açıyla durması, e, onun haricinde göğüsün ve iri olması gerekmektedir. E, bunun haricinde e, tüylerden baldırların gözükmemesi gerekir. E, eğer ki E, şapkası yoksa tabii ki hani e, gözleri örtmeyeceğinden e, direkt ense, konsortlarda direkt ense yuvarlaktır ve e, ortada merkezi bir nokta görünmez. Kafadaki tüyler aşırı derecede sıktır. Bakımı en kolay kanarya ırklarımızdandır. Sadece ortamın sıcak olmasına dikkat etmeniz gerekmektedir. Normal e, pet shoplardan bulabileceğiniz normal kanarya yemleriyle rahatlıkla besleyebilirsiniz. E, onun haricinde tabii ki e, sularının temizliğine dikkat edilmelidir ve altlıklarının e, özellikle çok fazla kemiremeyeceği maddelerden yapılmasına dikkat edilir ve ekstradan öğütme için, sindirim kolaylığı için e, giritlerden ya da kuş kumlarından kullanabilirsiniz. E, ama aldığınız şeylerin genelde kapalı olmasına dikkat edin. Çünkü e, tozuma yapabileceğinden ve e, gözle görünmeyecek aflatoksin dediğimiz küflere sebebiyet verebileceğinden özellikle e, son kullanma tarihi belli olan yemlerin alınmasına dikkat edilmelidir. E, çiftleşme, yavru alabilmeniz e, çok zor değildir ama en önemli özellik e, bu tip ırklarda e, iki tepelikli, yani iki Gloster'in de e, korona olmamasına dikkat etmeniz gerekmektedir. E, eş seçiminde e, tepelikli ile tepeliksizin çiftleşmesinde fayda vardır. Ama dişinin ya da erkeğin tepelikli ya da tepeliksiz olması önemli değildir. O sizin seçiminize bağlıdır. E, ayrıca tüy değişim zamanlarında ekstradan bir renklendirici madde kullanmanıza gerek yoktur. E, ülkemize en uygun e, kanarya ırklarından bir tanesidir.